Herkese selamlar, sevgiler. Ben Mustafa Karkin, Didim Kale Gayrimenkul'den. Bugün de yine Efeler Mahallesi'ndeyiz. Efeler Mahallesi'ndeyiz. Net söylüyorum, altını kalın çizgiyle çiziyorum. Bu villamızın fiyatını da tam müstakil örnek bir villa yok. Hemen toparlıyorum. Villamız ön cephe 1, 2,5 kat, 240 metre arsa içinde tam müstakil. 240 metre arsa içinde tam müstakil. Havuzlu, araç otoparklı, ebeveyn banyolu, giyinme odalı, panjurlu, güvenlik kamera sistemli, ayrıca ve ayrıca akıllı sistem bu villamız. Evet, sıkı durun, fiyatı söylüyorum. 12 milyon. Tam müstakil. 4+1. 12 milyon. Yemin edilmez ama doğru olduğu için yeminle söylüyorum. Bu fiyatı altında bu bölgede emsalleri geldiğiniz zaman afişleri var. Tek tek arattıracağım. 12 milyon altı yok. 14 milyon, 14 750, 16 milyon, 18 milyon diye gidiyor. Bu öngörülmeyen ihtiyaç hasılı olmuş olabilir. İnsanın gücü malına yeter misali. Onu bilemeyiz. Burası şu an hemen hemen demeyeyim, arsası bir kere 8 milyon. Bakın arsası 8 milyon. Bugün tam müstakil bir villaya akıllı sistem yapacaksın, ayrı mutfak yapacaksın, havuz yapacaksın vesaire vesaire. Zaten 5,5 ile 6,5 milyon arası gidiyor. Ortalama 6 milyon gidiyor. Hemen hemen maliyet dediğim bu. Lütfen videoyu sonuna kadar izleyin. Bu villayı kesinlikle kaçırmayın diyorum. Altını kalın çizgiyle çiziyorum. İyi seyirler. Evet. Biraz önce sunumunu yaptığım villamız, görmüş olduğumuz villa triplex, 2,5 kat, tam müstakil, 240 metre arsa içinde tam müstakil ön cephe, havuzlu, otoparklı, giyinme odalı, panjurlu, güvenlik kamera sistemleri hazır. Bahçesinde de barbeküsü mevcut. Burası araç otopark yerimiz. Sağ tarafta havuzumuz var. Burada yaya giriş kapımız, havuzumuz. Güneybatı cepheli villamızın önü komple açık, yeşil alan artı yol. Tam müstakil. Akıllı sistem, güneş kırıcıları gördük. Villamıza girmeden önce bahçemizi bir gezelim.
Burada müteahhit barbekü yapmış. Şöyle çevirdiğimizde güneşten kaçalım, şöyle yapalım. Evet. Hemen hızlı hızlı toparlayalım demeden burada da <laughs> ayak kalıpları şeklinde taşlar koymuş. Şu kısım mutfak, ayrı mutfaktan giriş. Orayı da anlatacağım ben size. Güneş kırıcı ve araç otoparkımız. Bana göre solda havuzumuz, ön cephe. Hemen toparlayalım. Bu villamız Didim Efeler Mahallesi'nde 240 metre arsa içinde tam müstakil. Fiyat 12 milyon. 12 milyon. Emsallerinin çok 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 altında. Başta sunumda da dediğim gibi altını kalın çizgilerle çiziyorum. Bu fiyat altında tam müstakil mümkün değil. Mümkün değil, mümkün değil. Bulamıyoruz, yok. Didim'in en gözde villalar bölgesi olan Efeler Mahallesi'ndeyiz. Marketimiz var. Minibüs çalışıyor. Liman yoluna buradan 1,5-2 kilometre diyebiliriz. Ulaşım sorunu yok. Bu bölgede insanlar yaz kış artık yaşıyorlar. Hemen villamıza girelim. Merhaba villa dedik. Bir koridorumuz, bir vestiyerimiz mevcut. Kapımızı örtelim. Kapımızı örttük. Dediğim gibi akıllı sistem dediğimiz evden çık. Şöyle ana menüye gelelim. Evden çıkış dediğimiz zaman bakınız panjurlar kapanıyor. Telefon bağlantısıyla da bunu kontrol edebiliyorsunuz. Ayrı mutfağımızın bahçeye çıkan panjuru da kapanıyor. Şimdi o zaman şöyle yapalım. Panjurlar kapalıyken hemen hop şu açıya geçtim ben. Bakın çelik kapımız, vestiyerimiz, ayakkabılığımız. Bana göre solda çift çift kanatlı kapı. Eşya kolay girsin diye diğer kanadı da açılsın diye yapılmış. Şu an mutfak tarafındayım. Yukarı çıkmadan önce bir dönüş alalım. Fiyat 12 milyon. 5. ayın 21'i 2025.
Mayıs 21 diyecektim. Bugün 21 Mayıs 2025. Fiyat 12 milyon. Epeydir fiyat güncellenmedi, zam yapmadı. Yakın zamanda güncelleyebilir, onu bilemem ama bu bir fırsat. Kesinlikle fırsat. 240 metre arsa olacak. 4+1 ayrı mutfak olacak. Şu an mutfaktan çıktık. Mutfağı gösterelim. Şöyle şu açıya geçelim. Hem konuşup hem video çekmek biraz zor oluyor bazen. Dediğim gibi mutfaktan şu alanı şahane kullanabilirsiniz. Kamelya yapabilirsiniz. Barbekünüz var. Ön tarafta da havuzumuz var. Kafamız karışmasın değerli misafirlerim. Hemen hızlı bir çekim. Bakın dolaplar tavana kadar. Burada görmüş olduğunuz prizler burada üstte. Hemen burası da salonumuz, ayrı salonumuz. Havuza çıkıyor. Giyinme odalı. Klima bağlantı yerleri hazır. Televizyon ünite yerimiz. Burada hangi eşyayı nereye koyacağımız diye bir sıkıntımız yok. Çok fasallı bir salon. Fasallı derler bizde. Yani eşyayı şekli şemalini istediğiniz gibi oynayabilirsiniz. Şimdi bu salondan unuttuğum bir şey var. Geniş bir salon. Salondan havuza çıkılıyor. Şöyle açalım. Havuzumuz. Sağ tarafta araç otopark yerimiz. Fazla sıkmayalım sizi. Hemen yukarıya doğru gidelim. Büyük şık bir avize. Karşı taraf TV ünitesi. Şimdi hem tam müstakil olacak, havuz olacak, hem havuz olacak, artı otopark olacak, artı ayrı mutfak olacak, akıllı sistem olacak, 2,5 kat olacak, artı 4+1 ebeveyn banyolu olacak, artı giyinme odası olacak. Bunu birleştirdiğimiz zaman bu fiyat emsallerinin çok çok altında, çok uygun bir villa, onu demek istiyorum.
Hemen bir üst kata çıkıyoruz. Üst kata çıkarken de çıkışımızı şöyle bir görüntü alalım. Bakın korkuluklar sıradan alüminyum yuvarlak o korkuluklardan değil. Bu dükkan, market önlerine yapılan korkuluklardan değil. Bunlar tabii önemli. Girişimizi, bir üst kata çıkışımız burası. O zaman ne yapalım? Bir de şu açıdan bakalım. Evet. Ortak kullanım banyoyu hemen şöyle bir göz atalım. Amber ışık kullanılmış. Böyle bir lavabomuz. Duşakabin. WC. Burası ortak kullanım banyo. Çocuk odası. Çocuk odamız. Hemen şu köşeye geçelim. Geniş bir çocuk odası. Yine klima bağlantı yerlerimiz hazır. Gardırop oraya da olabilir. Balkonu var. Şu açıdan baktığımız zaman da yatak başlığı, komodin, rahat rahat çocuk odası takımı sığar. Yatak odasına zaten hiç diyecek bir şey yok. Çok kullanışlı, çok büyük, bakınız. Görüyor musunuz yatak odasını? Maşallah. Hemen şu bölüme geçiyorum. Bir de şu köşeye geçeceğim. Burada da yine bir balkon, hiç çıkmaya gerek yok. Burada giyinme odası ve ebeveyn banyosu var. Fiyat 12 milyon. Emsallerin çok altında dedik. Sık sık söylüyorum lakin değerli müşterilerim, misafirlerim bazen videonun ortasından açabiliyorlar, duymamış olabiliyorlar. Burası da ebeveyn banyomuz. Şöyle açalım. Şöyle net görelim. Giyinme odalı, yatak odası, ebeveyn banyolu. Ebeveyn banyosuna girdik. Bir de şu açıdan. Gardırop ekstra alıp kurmanıza gerek yok. Burada 1, 2, 3, 4, 5 gözlü bir gardırop var. 2, 4, hatta 6 göze tekamül ediyor. Şimdi Bir üst katta iki tane oda gördük. Bir ortak kullanım banyoyu gördük. Bir tanesi giyinme odalı, ebeveyn banyolu yatak odasıydı. Şimdi en üst kata çıkıyoruz. Çıkışta şöyle bir aydınlatma kullanılmış. Niş dediğimiz kullanılmış, yakışmış da. Görsel olarak yakışmış. Merdivende kullandıkları mermerler kaliteli. Korkuluklar deseniz keza. En üst kattayız. Burada da bir ortak kullanım banyomuz var. Şöyle geçelim. Çamaşır makinesi koyma yeri. Yine bir ortak kullanım banyomuz. En üst katta ortak kullanım banyodan çıktık. Burada üçüncü odamız. Terasa çıkan dördüncü odamız. Burası da bizim terasımız. Bakın camlar enfuruj dediğimiz güneşi içeriye almıyor. Bakınız. Bir de şu açıdan göstereceğim. Bakınız. Camlar bu şekilde. Buradan bakınca aynaymış gibi gözüküyor. İçeride de panjur da var burada. Hemen görmüş olduğunuz gibi villalar bölgesi. Yaz kış insanlar burada oturuyor. Önümüz yeşil alan. Komple yeşil alan. Belediyenin yeşil alanı, geldiğin zaman parsel sorgudan da size gösterebiliriz. Evet. Evet değerli misafirlerim. Tekrar söylüyorum, altını çiziyorum. Bu villamız 12 milyon. 3 ile tam müstakil, araç otoparklı, havuzlu, ebeveyn banyolu, giyinme odalı, efendime söyleyeyim, triplex, ayrı mutfak, arsası güzel. Fiyat 12 milyon dedim, emsallerin altında dedim. Daha ne olsun? İnanın bu fiyatlara artık kalmadı. Burayı kaçıran kesinlikle kesinlikle burası satıldıktan sonra gören tüh kaçırmışız der. Mutlaka görün burayı. Mutlaka görün. Efelerin en güzel yerinde bu villamız. En şık yerinde. Ulaşım sorunu yok.
Market sorunu yok. Ben de bu bölgede oturuyorum. Bu fiyat maliyetine şu an arsa 8 milyon, 8,5 isteyen de var ama ortalaması 8 milyon. Bu metrekarelerdeki arsalar 8 milyon. Ölüsü 5 ile 6 milyon arası maliyet gidiyor. Neden? Bir havuz artık 1 milyona hemen dayandı, çıkıyor 1 milyon. Panjuru, akıllı sistemi, ayrı mutfağı vesaire vesaire. Bunları savunacak değilim. Yapanı savunacak değilim. Neticede ben alıcıdan yana olmak zorundayım. Ama şunu söylüyorum. Değerli misafirlerim, bu villa emsal bu bölgeye göre inanın bunun altında yok. Üzerinde çok. Almadığıma değil bakmadığıma yanarım. Kanalıma lütfen abone olmayı unutmayın diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.